Michelin'lerimizin kuru ve ıslahı iyi ama ne yazık ki burada kaldım. Ciddi anlamda kaldım. Artık eski yöntemlere başvurup çıkacağız bir şekilde. Hiç zorlanmadan. Gayet rahatça ilerliyor. Evet arkadaşlar, şimdi ee, goodyear videosu çekiyorum da rölanti bir garip ya. Çok düşüyor. Motor soğuk olduğu için büyük ihtimal. Yani fren konusunda hiçbir sıkıntı yok. Aşağı inerken. Yani şu an ani fren yaptım. Gram kızık, kızaklanma yok. Şu an doğal olarak var. Abi yavaş yavaş bastığımız mı olmuyor. Evet. Şimdi goodyear testi yapıyoruz. B M W ile kaldığım yerden bununla çıkacağım. Evet. Şimdi kalkıyorum. Hiç patinaj yok. Ama Conti çok daha rahat çıkmıştı. Ama bu da şu an gayet rahat çıkıyor. Ama Conti en iyisiymiş. Bunu şu an anladım. Yani şu an çok büyük rahatlıkla çıkabiliyorum burayı. Hiç gram patinaj hiçbir şey yok. Şuraya girseydin keşke. Adam şuradan bir çarpmadan kurtulalım ya. Buradan sonra bir şey olmaz bence ama. Aslında hızımı alıp insem güzel olur. Evet. Çıkalım. Aha. Kaldık. Ee,
Çıkmıyor.
böyle çıkarım ben de.
Burası darmış ya.
Benim kışın bu arabayı kesin babama vermemem lazım. Demek ki.
Kanka yok şey.
Hay tabi tabi. Konsol bozuk oğlum, direksiyon bozuk. Ne oldu lan? O Michelin'e o kadar verdiğim paraya ne oldu?
Oğlum iki bin on altı yüz. Allah iyi ya, çok iyi tutuyor. Ama Barış da tabi arka çekeri benden fark etmez.
Ne diyor?
Kanka yanına gelmeyeyim de şimdi yanlarsam.
Mal mısın? Niye yandın?
Çünkü başka türlü çıkmıyor.
Biraz sola geç.
Tamam. Bak böyle çık. Tamam.
Arıyor. Asya.
Ha. Abi lastik testi yapıyoruz ya. Peki abi sen bilirsin.
Polis abilerimizden uyarımızı aldık. Oo, böyle. Yalnız değildi.
Yok ya, kötü oldu.
Son anda spine düştü. Özgür, Özgür. Bunlar hep kayıt altında.
Kaza yapıyordun.
Yok kaza yapmazdım da.
Ee, nasıl attı götü?
Ee. Kornaya bastığımda frene bas.
Yapacak. Yani fena değildi işte.
Hadi üç, iki, bir.
üç yirmi be.
Oğlum onun arkası daha iyi oturuyor. Aa, haksızlık.